Bugün ilk sürüş dersinizi alacaksınız minikler. Bakalım öğretmeniniz nasıl yapıyor? Sunny, ilk sen başlamak ister misin? Sanki bu biraz yavaş Sunny. Öteki taraf Berry, sola dön. Pekala minikler, bir şansınız daha var. Sunny, sen çok korkmuştun. Biraz daha kendine güven. Berry, dönüş yapacağın zaman odaklan. Ve sen Chili, çok hızlı gidiyorsun. Aferin Sunny. Odaklan Berry. Yavaşlamayı aklında tut Chili.
Olamaz. Bakın hepiniz nasıl kirlendiniz. Tim'in oto yıkamasına gidip hepinizi temizleyelim. Pekala çocuklar, şimdi kim girmek ister? Pekala minikler, Tim'e yardımları için teşekkür etmelisiniz. Bir sonraki sefer nerede oynadığınıza dikkat edin ve temiz kalmaya çalışın, olur mu?
Merhaba minikler, itfaiyecilik mi oynuyorsunuz? Gerçek bir itfaiyecinin neler yaptığını görmek ister misiniz? Merhaba Frank, miniklerimize bildiklerini öğretmeye ne dersin?
Oh. Hmm. Hey. Hmm.
Frank, minikler, parkta birisinin sizin yardımınıza ihtiyacı var.
Ah. Ha. Ha. Ah. Ah. Hey. Oh. Huh. Huh?
Bir görev daha mı?
Huh. Huh. Hmm. Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Ha. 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 Ha.
Olamaz, yangın yayılıyor.
Hey. Ho.
Harika bir fikir Sunny.
<laughs> You. Hey. Hmm. Ha.